Yunanistan adalarında yaşanan göçmen krizini yönetmekte zorlanıyor. Atina yönetimi göçmenler ve güvenlik güçleri arasındaki arbede görüntüleriyle gündeme gelen Kos Adası'na geçici sığınak olarak kullanılması için bir feribot gönderdi. Kayıt işlemleri tamamlanan göçmenlerin bir kısmı ise feribotlarla Atina'ya taşındı. Avrupa Komisyonu'nun göçten sorumlu üyesi Dimitris Avramopoulos, Avrupa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan beri en büyük göçmen kriziyle karşı karşıya kaldığını belirtti.
Earlier this week, the European Commission approved the National Funding Program for Greece that amounts to 474 million euros.
Bu hafta başında Avrupa Komisyonu Yunanistan için 474 milyon euro tutarında ulusal fon programını onayladı. Yunanistan Başbakanı'nın daha önce belirttiği gibi bu fonun kullanılması için yerel yönetimler organize ediliyor.
As the Greek Prime Minister confirmed already last week, Greece is setting up the management authority for these funds. Once it is formalized, the first disbursement million euros will be made immediately after.
Bunun resmiyet kazanmasının hemen ardından 30 milyon euroluk ilk parça acil olarak ödenecek. Adaya gönderilen feribotun 2500 göçmeni ağırlaması bekleniyor. Ancak çoğu Suriyeli yaklaşık 7000 göçmenin bulunduğu adada göçmenlerin büyük bir kısmı stadyumda kalmaya devam ediyor. 2015 yılı içerisinde Yunanistan'a denizden ulaşan göçmen sayısı 120 bini geçti. Birleşmiş Milletler verilerine göre 2014 yılına oranla %750'lik bir artış söz konusu.